Samsunspor adeta Konferans Ligi'ni fethediyor. Şu anda Avrupa'daki üç temsilcimizden biri olan Samsunspor aldığı sonuçlarla birlikte Konferans Ligi'nde başarılı bir performans gösteriyor. elli iki yaşındaki Alman teknik adam Thomas Reis nasıl oldu da Samsun'u hem Avrupa'da hem de ligdeki önemli maçlarda dişli bir rakip haline getirdi? Bugün birlikte onu inceleyeceğiz. Dilerseniz Konferans Ligi'nde alınan sonuçlara kısaca bir göz atalım. Ondan sonra nasıl bir oyun oynayarak bunu başardılar detaylı olarak değerlendirelim. Beğeni butonuna bastıysanız başlıyorum. Geçtiğimiz sezonun son dakikalarda attığı golle ligde üçüncü olarak bitirmeyi başaran Samsunspor Avrupa Ligi'nde elemelerden katılmaya hak kazanmıştı. Playoff turunda Panathinaikos'la eşleşen Karadeniz ekibi ilk maçı deplasmanda iki bir kaybederken iç sahada ise sıfır sıfır berabere kaldı. İki ayaklı maçta iyi bir performans gösterirse de sonucu alamayarak Avrupa Ligi'ne gidemedi ve direkt olarak Konferans Ligi lig aşamasına kaldı. Lig aşamasında ilk maçı deplasmanda Legia Varşova'ya karşı oynayan Samsunspor onuncu dakikada Musaba ile golü buldu. Maçın geri kalanında tamamen savunma yaptı. Öyle ki maçın çoğunluğu Samsun'un yarı sahasında oynandı. Fakat Reis'in öğrencileri savunmada disiplin ve konsantrasyonu kaybetmeyerek maçı bir sıfır bitirmeyi başardı. İkinci maçta ise içeride Dinamo Kiev'i konuk eden Karadeniz ekibi geçiş oyunundaki ustalığını göstererek rakibini üç sıfırlık net bir skorla yendi ve yoluna devam etti. Musaba yine harika performansıyla ve attığı bir golüyle beraber maçın oyuncusu seçildi. Üçüncü maçta yine içeride oynayan Samsun bu sefer Malta ekibi Hamrun Spartans'ı konuk etti. Oldukça zayıf rakibine karşı maçta kontrol neredeyse tamamen Samsunspor'daydı. Hem kapılan toplarla hem de set oyunuyla yapılan ataklarla Karadeniz ekibi yine üç sıfırlık net bir skorla rakibi mağlup etti ve averaj olarak da kendisini geliştirdi. Böylelikle aynı zamanda Konferans Ligi'nin zirvesine Atatürklü armayı yerleştirmeyi başardı. Hem de bunu ilk üç maçta gol yemeden yaptı. Dördüncü maçında ise İzlanda deplasmanına giden Samsun bu maçta çoğu oyuncusundan mahrumdu. Breidablik deplasmanında Şatka, Ençam, Koulibaly ve Sousa'nın sakatlıkları vardı. Ndiaye ve Eyüp Aydın Avrupa listesinde yine önceki maçlarda olduğu gibi yoktu. Ek olarak Celil Yüksel de bahis olayından dolayı hak mahrumiyetine çarptırılmıştı. Bu nedenle aslında bayağı bir eksikle çıktığını söyleyebiliriz Samsun'un. Maçta yüzde altmış iki oranında topa sahip olan Samsun yer yer iyi ataklar gerçekleştirse de yediği geçişlerden canı birazcık yandı. Özellikle İzlanda ekibinin attığı ikinci goldeki hatalar Thomas Reis'in de canını sıkmış gibiydi. Maç sonrasında yaptığı açıklamada bu tarz hataları yapmamak gerektiğini söyledi. Ancak iki iki berabere biten maçta öne çıkan bir isim varsa o da Muandil Manji'ydi. Çünkü attığı iki golle birlikte maçın en iyisiydi. Yine de Breidablik deplasmanında yetmiş ikide beraberlik golü gelmiş olmasına rağmen rakip takımdan aldığı bir puanla birlikte zirvede kalmayı başaran bir Samsunspor vardı ve Konferans Ligi'ndeki hikaye henüz burada bitmemişti. İçeride Yunan temsilcisi A E K'e karşı ise yine erkenden dördüncü dakikada öne geçmeyi başardı Samsunspor. Aslında ilk yarıda oldukça etkili bir oyunda vardı. Hatta ikinci gole de bayağı yaklaşan bir Samsun vardı. Ancak ikinci yarıda Samsun'dan net bir fiziksel düşüş gördük ve A E K bastırdığı dakikalarda iki gol birden buldu. Samsunspor özellikle son dakikalarda etkinliğini birazcık daha arttırmayı denese de topu ileriye taşıyamayınca skor değişmedi. Böylelikle Karadeniz ekibi Avrupa'daki ilk mağlubiyetini burada almış oldu. Fakat ilk sekizdeki yerini korudu. Mainz deplasmanında ise dişli bir rakibe karşı alınan Doğal bir mağlubiyetle beraber Samsunspor Avrupa Arenası'ndaki ikinci mağlubiyetini aldı ve on puanla lig aşamasını ilk yirmi dörtte tamamlayarak bir sonraki aşamaya katılmaya hak kazandı. Süper Lig'de ise şu ana kadar Trabzonspor deplasmanı ve Beşiktaş deplasmanından çıkarılan puanlar, hatta galibiyeti kaçırmak da diyebiliriz belki. Yine içeride Fenerbahçe'ye karşı alınmış beraberlik de oldukça önemliydi Samsun için. Deplasmanda Galatasaray'a karşı son anda gelen golle mağlup olunsa da maçın bütünündeki güzel oyun Samsun taraftarlarını oldukça memnun etti. Bu maçlarla birlikte Samsun aslında sadece Avrupa'da değil ligde de önemli maçlarda geçiş oyunu ne kadar iyi oynadığını görmüş olduk. Peki bu sonuçlar ışığında Samsun nasıl bir oyun oynadı? Aslında daha detaya o saha içi kısmına geçelim isterseniz. Ancak sizden ufak da bir ricam var. Samsun'un gelecek aşamalarda maç önü taktik analizlerini eğer istiyorsanız aşağıda mutlaka bunu belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk olarak Thomas Reis'in en çok tercih ettiği formasyon ve oyunculardan başlayalım. Sezonun genelinde dört bir dört bir formasyonunu kullanan Alman teknik adam maçların tümünde kalede Okan Kocuk'u tercih etti. Stoper tandeminde solda Van Drongelen ve sağda Şatka en çok oynayan ikili oldu. Ancak Şatka'nın sakatlandığı dönemde Borevkovic sağ stoperde görev yapmıştı. Sağ bekte takımın kaptanı Zeki Yavru, sol bekte Logi Thomasson takımın vazgeçilmez oyuncularından oldu. altı numarada en çok süre alan oyuncu Makombo olurken bahisten ceza alanına kadar Celil Yüksel de altı numarada yer yer iyi performanslar gösteriyordu. Celil yine zaman zaman sekiz numaradaki eksiklerle de sekizde oynadığını görmüştük. Ancak normal şartlarda burada en çok kullanılan isim tabii ki Olivier Ntcham'dı. on numara tarzında birazcık daha ileri dönük oynayan isimse Carlo Holse'ydi. Burada en çok süre alan, gol ve asistleriyle takıma çok fazla katkı veren oyuncu. Sağ kanatta ise Emre Kılınç iyi performanslar vermeye devam ediyor. Ancak Koulibaly sakatlanmadan önce daha çok onu görüyorduk orada. Sol kanatta Musaba da sezonun flash isimlerinden oldukça iyi bir katkı veriyor takıma. Santrafor pozisyonunda Mouandilmadji konferans liginde her maçı tamamlarken ligde Cherif Ndiaye ile dönüşümlü oynuyor. Ndiaye Avrupa listesinde yer almadığı için ligde Mouandilmadji'yi birazcık da rotasyona alıyor diyebiliriz hoca için. Ancak konferans liginde fena olmayan bir performansı olduğundan bahsedebiliriz Mouandilmadji'nin. Toplu ve topsuz oyunda peki Samsun nasıl oynuyor bakalım isterseniz. İlk olarak topsuz oyundan başlayalım. Samsunspor Holse'yi Mouandilmadji'nin yanına atarak dört dört iki şeklinde bir karşılama yapıyor. Ön alan baskısına çıkıldığı anlarda da yine bu ikili prese öncülük ediyor. Direkt olarak rakibe ve topa basmak yerine rakip oyuncunun top atabileceği arkadaşlarına top atamaması için açı kapatarak alan baskısı yapmayı amaçlıyor bu ikili. Merkezi kapatarak daha çok rakibin bekler üzerinden oyun kurması isteniyor. Rakip out atışlarından geriden oyun kuracaksa ön alana yerleşiliyor. Rakip geriden ya da serbest atışta bir oyun kuracaksa ön baskı attı, biraz daha ikinci bölgeye doğru geliyor. Rakibin güvenli bölgede yan pas yapmasına izin veriyor Karadeniz ekibi. Ne zaman ki top ikinci bölgeye geliyor o zaman özellikle rakip kanatlara birebir karşılama ve baskı uygulanıyor. Zaten kazanılan topların çoğu da birinci bölge ya da ikinci bölgede oluyor. Rakip yarı alanda maç başına top çalmada bir virgül dört ortalama ile şu an konferans liginde bu konunun kötü takımlarından birisi olarak gözüküyor Samsun. Tabii ki bu birazcık da tercih nedeniyle böyle. Genel maç başına top kapmada ise dokuz virgül iki ortalama yakalayarak bu konuda konferans liginin orta sıralarında yer alıyorlar. Oyunun iki yönünde oynamaya çalışan bir takım için iyi bir ortalama olduğunu söyleyebiliriz. Bunların yanı sıra konferans liginde Samsunspor En az gol beklentisi veren takımlardan bir tanesi. Yine de takımın savunma zaafları tabii ki var. Özellikle hücumdayken top kaybedildiğinde Ntcham pozisyonunu kaybetmişse geçiş hücumlarını savunmakta zorlanıyorlar. Ntcham toplu oyunda kendini biraz daha ileriye attığı için altı numarada oynayan Makambu tek kalabiliyor savunma yaparken. Ek olarak bekler ileri çıktığında stoperler rakip kanatla eşleşip sıkıntı yaşayabiliyor. Örnek vermek gerekirse A E K'in ikinci golünde sol bek Thomasson ileride konumlanarak aslında altı numara oynayan Makambu'nun kontrol etmesi gereken rakibe yaklaşıyor. Böylelikle A E K Thomasson'un arkasına topu atarak kendi hücum oyuncularını Samsun savunmasıyla birebir eşleştirmeyi başarıyor. Yani sayısal eşitliği yakalıyor hücumda. Koita gibi hızlı bir oyuncu Van Drongelen gibi ağır bir stoperle eşleşince driblingle onu geçip golü atıyor. Dediğim gibi böyle yer yer bu tarz hatalar görebiliyoruz Samsun savunmasında. Toplu oyunda ise geriden topla çıkarken bazen Makambu'nun geri gelmesiyle bir üçlü yaparken bazen de bir beki ileri gönderip diğer bekle arkada üçlü oluşturuyor. Özellikle gerideki pasları Van Drongelen'in dağıttığını söylemek lazım. Yer yer dikine oynadığı güzel paslarla takımını atağa kaldırabiliyor. Geriden topla çıkan anlarda oldukça rahatlatıyor Samsunspor'u. Fakat Konferans Ligi başta olmak üzere çoğu maçta risk almadan topu Musaba'nın kanadına ya da Muandil Manji'ye doğru uzun vurmayı tercih ediyor burada kaleci Okan Koçuk. Uzun vururken Samsun savunma çizgisi de öne çıkıyor. Böylelikle rakip baskı hattı tehlikeli bölgeden uzaklaşmış oluyor. Thomas Reis özellikle kendi savunma hattı gerideyken uzun vurdurmayı çok sevmeyen bir hoca. Çünkü bu sefer hatlar arasında büyük boşluklar oluştuğu için rakip oyuncular ikinci topları orta sahada kolay toplayıp hızlıca geçişe çıkabiliyor. Hatlar arasının kısa mesafede olmasına ve rakibin hatlar arasındaki boşlukları doldurmamasına gayret ettiğini söyleyebiliriz Alman teknik adamın. Az önce de bahsettiğim gibi özellikle Konferans Ligi'nde ve Süper Lig'deki daha güçlü takımlara karşı Samsun'un geçiş oyunu oynadığını da görüyoruz. Samsunspor kaptığı topları çoğunlukla sol kanattaki Musaba ile buluşturmaya çalışıyor. Musaba da topu aldığını hızlı bir şekilde dribling yapıp rakip eksiltmeye çalışıyor. Bu nedenle geçiş hücumlarını genellikle sol tarafa yönlendirmeyi amaçlıyor Samsunlu futbolcular. Örnek vermek gerekirse A E K maçında Emre Kılınç orta sahada iyi bir pas arası yaptıktan sonra takımı kontra atağa kaldırıyor ve biraz sürdükten sonra sol kanatta uzayan Musaba'ya güzel bir pas bırakıyor. Musaba da topu sürerek Muandil Manji'ye çeviriyor. Golle sonuçlanmasa da iyi bir kontra atak olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir örnekte ise Kiev'e karşı oynanan maçta Musaba sol çizgide topla buluşuyor ve dribling ile rakibine çalım atarak topu içeri çevirmeye çalışıyor. Bu tarz pozisyonlara oldukça fazla deniyorlar. Bir parantezde burada Muandil Manji'yi açmak lazım. Hedef adam rolünde oynayan Çadlı oyuncu hem duvar olabiliyor hem de arkaya güzel kaçıyor. Bu da Samsun'un şu anki oyun planında önemli katkı sağlıyor. Tabii ki kaçırdığı gollerle birlikte çok fazla saç baş <laughs> yoldursa da oyuncu profili olarak aslında Samsun'un ihtiyacı olan bir profil olduğunu söyleyebiliriz. Yine Kiev maçına bakarsak Makambu'nun attığı pasa duvar olan Muandil Manji topu yine sol kanattan uzayan Musaba'ya göndermişti ve Musaba hızlıca takımı atağa kaldırmıştı. Rakip ceza sahasına kadar topu sürdükten sonra Muandil Manji'ye topu çevirmişti ama atak yine golle sonuçlanmamıştı. Bir başka örnekte ise Hamrun Spartans'a karşı oynanan maçtaki bir sekansta Thomasson Muandil Manji'ye uzun vuruyor ve Çadlı oyuncu harika dokunarak Musaba'yı savunmanın arkasına kaçırıyor. Bu özelliğinin yanı sıra arkaya kaçma konusunda da oldukça iyi olduğunu söylemiştim. Breidablik karşılaşması buna iyi bir örnek. İlk golde Makambu koşu yapan Muandil Manji'yi fark ediyor ve iki savunmacının arasında muazzam bir pas atıyor. Çadlı oyuncu da koşunun devamında güzel bir gol atıyor. İkinci golde ise yine iki savunmacının arada oluşturduğu boşluğa doğru bir koşu atıyor ve Holse bekletmeden topu araya salıyor.
Pozisyon devamında yine güzel bir golle ikinci golü atıyor Mouandilmadji. Holse demişken bence Samsun tanımlarken birazcık onun da rolünden bahsetmek lazım. Holse aslında tam olarak takımın beyni konumunda. Hem topla dribbling hem pas kalitesi hem de oyunu yönlendirmesiyle Samsun taşıdığını söyleyebiliriz. Thomas Reis ona oyun planında olabildiğince özgürlük vermiş durumda. Toplu oyunda özellikle oyuncu bireysel olarak bu özgürlüğün takımın yararını etkili şekilde kullanabiliyor. Yeri geldiğinde sol kanada, sağ kanada devrilerek üçgenler oluşturmaya yardımcı oluyor. Bazen derine gelip top çıkarıyor. Bazı anlarda da rakip savunma arkasına koşu atan isim olabiliyor. Maçın gidişatına göre kendisine tanınan özgürlüğü takımın yararına kullanmaya çalışıyor. Sezonun bu bölümüne kadar da bu konuda fark yarattığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Samsunspor'un konferans liginde ürettiği gol beklentisi yine en tepedeki takımlarla yarışır düzeyde. Maç başına beş isabetli şut ve maç başına iki golde gol ortalamasının ne kadar iyi olduğunu gösteriyor aslında. Tabii devre arası yaklaşırken bir de takımdaki eksikleri ve olası transferleri konuşmak lazım kısaca. İlk olarak üç tane stoper yer alıyor takımda. Yani Şatka sakatlandığında Borevkovic görevi yapmıştı ve böylelikle herhangi bir stoper yedeği kalmamıştı. Burada net bir stoper takviyesi gerekebilir. Sağ bekte Zeki yerine Joao Mendes alternatifi olsa da Thomasson yerine yedeklik yapan Soner Gül, Thomasson'un yerini pek dolduramayan bir isim. Yine Thomasson profilinde genç bir isim buraya transfer edilebilir. Merkezde mevcut oyunculardan biraz daha iyi bir sekiz numara alınması gerekecektir. Ençan fena değil, iyi oynadığı maçlar da var fakat orada rotasyon kalitesinin artması gerekiyor. Yine Holse'nin bir yedeğinin olmaması büyük risk bence. Tabi yazın transfer eden Afonso Sousa'nın ciddi şekilde sakatlığı olması takımın elini de zayıflattı. Ayrıca Okan'ın son dönemdeki performansından dolayı kaleci transferi de gündemdeydi. Ancak bu bölgeler haricinde santrafor mevkinde de Şerif Ndiaye zaten konferans ligi kadrosuna yazılacağı için ciddi bir eksik olmayacak gibi gözüküyor. Eğer bu video belli bir izlenme seviyesine gelirse kışın transfer olarak ne yapmalı Samsun'a ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Ancak bunun için desteğiniz ve arkadaşlarınızla paylaşımınız çok önemli. Burada da Samsun'un yükselişi gibi Fenerbahçe'nin Tedesco ile birlikte nasıl bir yükseliş yaptığını taktik analiz olarak detaylı bir şekilde açıklamıştık. Bu tarz videoların devamlı için kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.